Günaydın. Bir saniye. Bugün biraz yağmurlu. <clears throat> Otelim burası. Hitoyoshi Ryokan. Bu sefer geçen Japonya'ya geldiğimde bütçem çok kısıtlı olduğu için Ryokan'da keyif yapamamıştım. <laughs> Yani o deneyimi yaşayamamıştım. Ondan dolayı bu sefer Ryokan'da kalmak istedim. Burası onseni, yani sıcak su banyosu diyebiliriz, evet. Otelin içinden kendi doğal sularına bağlanan böyle yol gibi bir şey var. Oradan banyoya giriyorsunuz. Banyoda yıkandıktan sonra sıcak suya giriyorsunuz. Çeşitli kuralları falan var. Dünkü videodan sonra aslında dünkü videoyu çekmeye başladığımda hiç böyle internete koyarım diye düşünmemiştim ama bir şekilde internete gitti. <laughs> O yüzden bugün belki biraz daha bilgilendirici, biraz daha iyi bir formatta yapabilirim diye düşündüm. Bugünkü programım şu: öncelikle bisiklet kiralayıp Natsume Yujincho'nun anımsatan yerlerden biri kaldı aslında gitmediğim. O da 6. Okoba Eki diye bir yer var. Okoba Eki, Okoba Station, yani Okoba tren istasyonu. Natsume'nin bir bölümünde terk edilmiş bir istasyona gidiyorlar. Aslında terk edilmiş değil ama böyle şey, böyle hani yalnız tek başına uzakta bir yer böyle. Oraya gidiş çok uzak dediler. Bisikletle 1,5 saat kadar sürer dediler. Aslında benim için sıkıntı değil. Dün 4 kilometreyi bisikletle çıktıktan <laughs> sonra giderdim ama bugün hava gördüğünüz üzere yağmurlu. Hızlı geçelim. Bugün hava yağmurlu. Yağmur olmasaydı düşünebilirdim. Ama şu an için düşünmüyorum. Taksiyle gideceğim o yüzden. Orayı da inşallah kayıt altına alacağız.
İnsanlar yanımdan geçerken de konuşmak istemiyorum. Deli gibi tek başına konuşan bir adam. Pek ilgi çekici değil. Şu an pek bahsedemedim ama Hitoyoshi'nin caddelerinde şu an istasyona doğru gidiyorum. İstasyonda yarınki gezimin devamı için soracağım birkaç soru var. Oradaki Information Center'a. Ayrıca taksiler de orada. Ayrıca dün öğrendiğime göre Natsume Yujincho'nun böyle figürleri, şunları bunların da satıldığı dükkanlar oradaymış. Onlara da bir göz atmak istiyorum. Dün şunu ayrıca fark ettim. Sahip olduğum cihaz 2 saate yakın kayıt yapabiliyor. O yüzden bugün biraz daha tasarruflu kullanacağım. Dün ne var ne yok çekeyim diye yola çıktım. Uzunca saatler çekebileceğini düşünerek yanılmışım. Allah'tan çok kötü, yani yine iyi denecek yerleri çekebilmişim ama birçok yeri de çekememişim. Ondan sonra gayet güzel yerler gördüm aslında. O yüzden bugün biraz daha tasarruflu gideceğim. Bu arada şu ışıklar da, yani Japonlarda kırmızı, hiç trafik olmasın, araba olmasın, kırmızı yanıyorsa herkes bekliyor. O yüzden ben de toplumun bir parçası <laughs> olmaya çalıştığım için şu önümüzdeki 10 gün fazla göze batmadan ben de kurallara uyuyorum haliyle. Yes. Evet. Şu dükkanda, karşımızdaki dükkanda Natsume Yujincho'nun eşyaları satılıyormuş. Bir de yolun karşısında şurada satılıyormuş. Yani Hitoyoshi istasyonunda hemen karşımızda Hitoyoshi tren istasyonu. Yarın buradan trene bineceğim. O şekilde gideceğim.
Bakın. Çok fazla eşya yoktur gibime geliyor. Natsume Yujin çağının şeyleri olarak ama bir şeyler var galiba. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.